Merhaba çocuklar. Güzel anılar biriktirdiğiniz, zaman zaman yorulduğunuz, zorlandığınız, üzüldüğünüz, güldüğünüz, oyunlar oynadığınız, yaparak ve yaşayarak öğrenmenin tadına vardığınız dolu dolu bir yılın sonuna geldiniz. Minicik hallerinizle ürkek ürkek girmiş olduğunuz bu kapıdan biraz daha büyümüş olarak çıkıyorsunuz. Şimdi burada öğrendiklerimizin üstüne yenilerini ve fazlasını ekleme zamanı.
Önünüzde hayatınızda yeni bir sayfa olacak olan ilkokul basamağı var. Yeni bir sınıfın, yeni arkadaşların, öğretmenlerin, yeni deneyimler ve maceralar. Bu heyecanlı maceranızda bizler sizi uzaktan hep izliyor olacağız ve sizlerle her zaman gurur duyacağız. Şimdi birinci sınıfı deneyimlemiş olan arkadaşlarımızdan bu yılın onlar için nasıl geçtiğini ve birinci sınıfta sizleri nelerin beklediğini hep birlikte dinleyelim.
Pırıl'cığım, okulun ilk gününü hatırlıyor musun? Neler yapmıştın?
Arkadaşlarımla tanışmıştım. Okulu gezmiştik.
Öğretmeninle ilk kez tanıştığında ne hissettin?
Güzel geldi.
Birinci sınıfta öğrendiğin ilk şey ne olmuştu?
Ela. Teneffüse çıkmak.
Hangi dersler var?
Hayat bilgisi, matematik, Türkçe, hızlı okuma, genel yetenek.
Başka hangi dersler vardı bunlar dışında?
Beden eğitimi, futbol, basketbol, satranç, robotik kodlama.
Evet. Evet.
Teneffüslerde neler yapıyorsunuz?
İhtiyaçlarımı geçiriyorum. Bir de arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Yazmayı öğrendiğin ilk kelime hangisi ve o anda ne hissetmiştin Batuhan'cığım?
Okuldu ve çok güzel bir harf olduğunu anlamıştım. Çok anlamlı, çok güzel bir harf olduğunu anladım. Ve artık böyle şeyleri yazacağımızı anladım. O zaman çok heyecanlı ve çok mutlu olmuştum.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben İlkokul Müdür Yardımcınız Gamze Orfanlı. Artık ilkokula başlıyorsunuz. Sistem biraz değişiyor. Gelin hep birlikte bu farklılıkları beraber inceleyelim. Gelin öncelikle üniformalarımızı inceleyelim. Evet, üniforma. Artık anaokulundaki gibi serbest gelmiyoruz. Beni izleyin. İşte üniformalarımız. Gelelim bir günümüz nasıl geçiyor? Tamam, üniformalarımızı giydik. Okula ailemiz bizi bıraktı. Haydi en baştan inceleyelim. Formalarımızı giydik, çantalarımızı taktık. İşte güne her sabah bu noktadan giriş yaparak başlıyoruz. Sizlere her gün nöbetçi öğretmenimiz ve güvenliğimizin günaydın dilekleriyle karşılıyoruz. Şimdi sıraya girme vakti. Sınıf arkadaşlarımızla birlikte kendi şubemizde burada hepimiz sıra oluyoruz. Arkasından güne spor yaparak başlıyoruz. Beden eğitimi öğretmenlerimizin eşliğinde her sabah uykumuzdan kopmak, daha dinç olmak, motive olmak için güne sporla başlıyoruz. Sporumuz bittiğine göre şimdi çantalarımızı bırakıp aşağı kahvaltıya inelim. Biliyorsunuz çocuklar, kahvaltı çok önemli. Bizler gün içerisinde enerji sarf ediyoruz. Bu enerjiyi gıdalardan alıyoruz. Okulumuz sizler için enfes, lezzetli ve çok sağlıklı menüler hazırlıyor. Gelin bir de yemekhanemizi inceleyelim. İşte yemekhanemiz. Sınıf öğretmeninle birlikte burada kahvaltın, öğle yemeğin, ikindin hepsi hazır seni bekliyor olacak. Önce gelip ellerini yıkayacaksın. Biliyorsun hijyen çok önemli. Ve arkasından başlasın kahvaltı. Sabah sporu tamam, kahvaltı tamam. Şimdi sıra ilkokul serüveninin başlamasında. Hadi sınıflara.
Evet, sınıflar biraz anaokulundan farklı sanki, değil mi? Sana göre sıraların, senin için dolapların ve okuma yazmaya uygun materyallerle dolu. Gel bir de tahtaya bakalım. 3 farklı tahtamız var. Beyaz tahtamız, akıllı tahtamız ve nostaljik tahtamız. Senin rahatın için okulun ve öğretmenin her türlü imkanı sağlıyor. Bu sınıf senin, buradaki her şey sana göre. Artık okumayı, yazmayı, araştırma yapmayı, öğrenirken eğlenmeyi, hatta öğrenmeyi öğrenmeye başlayacaksın. Farklı derslerin olacak. Hayat bilgisi, Türkçe, matematik, İngilizce, İspanyolca, beden eğitimi, görsel sanatlar, drama, satranç, eğlenceli bilim, yüzme, müzik, rehberlik, robotik kodlama ve mutfak atölyesi. O kadar güzel bir ders programın olacak ki zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Bir de rehberlik öğretmenin olacak. Seninle birlikte mutluluğunu, hüznünü, heyecanını paylaşacak olan bir öğretmen. Kısacası sana ait tüm duyguları onunla paylaşabileceğin biri. Ah, bu ses de ne? Bu teneffüsün sesi. Senin serbest zamanın. Öyle üst üste ders işlemek yok. Arada senin düzenli olarak teneffüs dakikaların olacak. Hep birlikte arkadaşlarınla aşağı inip bahçede oyunlar oynayacaksın. Nasıl mı? Gel inceleyelim.
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey.
Nöbetçi öğretmenlerin teneffüs dakikalarında her tarafta olacak. Senin rahatın ve güvenliğin için. Öğretmeninle sohbet etmek istersen de onlar seni bekliyor olacak. Koridorlarda, bahçede, sanat sokağında. Gelin buraları biraz inceleyelim. Sanat sokağında arkadaşlarınla sohbet edebilir. Müzik öğretmeninde enstrüman çalabilir. Beden eğitimi öğretmenine geleneksel oyunlar oynayabilir. Masa tenisi oynayabilirsin. Teneffüslerde Survivor parkurunda eğlenceli vakitler geçirebilirsin. Bahçemizde mega satranç oyunu oynayabilir, geleneksel oyunlarımızla eğlenceli vakit geçirebilirsiniz.
Kantin mi? Dur bakalım, ona daha var. Aa, o da ne? Zil çaldı. Haydi tekrar derse. Kendini kötü mü hissediyorsun bugün? Hemen sınıf öğretmenin eşliğinde seni revirimize alalım. Hemşiremiz seni gözlemlesin. Ailene haber verildi bile. Sakın endişelenme. Hatta birazdan ailenle iletişim kuracaksın. Güzel güzel kitapların, defterlerin, kalemlerin sana ait materyaller olacak. Her ay panoların yenilenecek ve yine her ay bilim insanlarını, sanatçılarını tanıyacaksın. Hayatın burada çok güzel geçecek. Konu ve ünitelerinle alakalı 3D filmler izleyecek, etkinlikler yapacak, grup çalışmalarına katılacaksın. Eğlenceli bilim dersinde çok güzel deneyler yapacaksın. Yepyeni diller öğreneceksin. Bu dilleri hayatın içinde kullanacaksın. Yani kısacası çocuğum, ilkokula hoş geldin. En güzel şey öğrenmek. Sonu olmayan bir serüven. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. İBK hep seninle. Okulumuza hoş geldin.